Günaydın. Şu an tipim çok kötü kesin. Bir dakika. Monster'ın mağazası var bakın. Sanıyorum bir tık da yanımdan biri geçerken böyle hafif şey yapıyorum. Aşağı indiriyorum. Şimdi bugün bir kurs günü. Ve donuyorum. Şimdi BİM'den, BİM fırından kurabiye alacağım. Muzlu süt alacağım. Ve güne güzel başlamaya çalışacağım. Eğer ulaşabilirsem. Bakın. Keşke utanmasam ve böyle yürürken size bir sürü şey anlatabilsem ama yapamıyorum. Şöyle yapsam olur belki. <laughs> Biriyle konuşuyormuşum gibi. Dediğim gibi şimdi kurabiye ve muzlu süt alacağım. Ondan sonra kurs günlerimi size şöyle söyleyeyim. Ben güzel sanatlar istediğim için resim kursuna gidiyorum ve haftanın 4 günü kursum var şu anda. Akşam ya sabah 10'dan akşam 6'ya kadar. Ve Kadıköy'de ve benim Kadıköy'e gelmem 1,5 saat sürüyor. O yüzden ben günde 3 saat yol çekiyorum. BİM'i gördüm. Sırf BİM'e gelmek için yolumu uzattım. Bekleyin, kurabiye alıp geliyorum. Muzlu süt. That's it. Ulaştım burası kurs yeri. Yani çıkacağım şimdi şeyle, asansörle. Çok yorgunum bugün, aşırı uykum var. Asansör bekliyorum. Bugün ikinci kattayız. Her gün farklı bir kattayız. 5. katta olabiliriz bu arada. Mükemmel kombinim. Bu arada bu benim şey kombinim. Kılıfıma bakın, kılıfıma bakın. <laughs> Yeni aldım, dün aldım da. Bu benim şey kombinim. Bugün hayat sevincim yok. Nasıl video çekme hayat sevinci buldum asla bilmiyorum ama bugün hayat sevincim yok ve kapşonumu kapatıp kimseyle konuşmayacağım kombinim. Neyse gel. Bakın şimdi size duvarları ve ortamı göstereceğim. Burada şu an çok güzel mesela. Ondan sonra şurada <laughs> bir havalimanı var. Onu da çok seviyorum. Doğum günü kızı da var ama onu şu an bu açıdan çok göremezsiniz. Şurada motosikletin yanında. Aa, kamerayı döndürdüm. Bunun eski telefonumda yapamıyordum ben bunu. Sürekli videoyu bitirip öylesine bastım kesin olmaz diye.
Gerçi doğru.
Aa, çok mutluyum şu an. Bunun kamerası dönüyormuş videoda. Neyse. Şimdi başlıyorum. Kurabiye yemeyelim. Şöyle kağıdımızı alıyoruz. Eşeğimizi şöyle alıyoruz. Tada!
Şimdi size video molası. Şöyle bir şey çizdim. Yani. <laughs> Kolları yok da. Bir de portresi yok. Ben portrede çok zor... Aa, kalemin ucunu kırdım. Portresinde çok zorlanıyorum. Ve arka planına gireceğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Ay insan iç mekan yapar, ne güzel şey çizebilirsin buna ya.
İç mekan. Aa, mantıklı. Müze fotoğrafı çeksin.
Dün ben o kadar müzede koydum bu adamı, copy paste yaptım. Çekme beni.
<laughs>
<laughs> Koyabilirsin.
Mantıklı.
Evet.
Çizerken çekeceğim.
Ama havalı çek, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Çirkin çekme. Ben çiziyorum.
Al bak şu açıdan çekeyim.
Dur, güzel bir çizim tekniği. Ha.
Ayak. <laughs>
Ayaklarını çizerken çek aşk.
Sen çok esnetik çıkıyorsun ya. Sinirimi bozuyor.
Ya yalan söyleme defol.
Ben çok kötü. Doğru bak yine hatırladım. Çevirdim şak diye.
Bundaki bu enerji beni çok yoruyor arkadaşlar. Alın bunu.
Enerjim yok bu arada. Abi kaydı açınca bana enerji geliyor. Yemin ederim. Hiç enerjim yok.
Sizi de özlemiş, benim yanımda böyle mi? İğrenç davranıyor bana.
Özledim.
Her gün bana işkence ediyor.
Benim hayat sevincim sıfır. Ama cidden kamerayı açınca ben çok şey oluyorum. Terlik mi çiziyorum lan kıza?
Terliği var.
Aa, çorap giymiş bir de.
Çorap giymemiş.
Babet çorap değil mi? Hayır değil. Ayakkabıymış. O zaman terlik değil, ayakkabı.
Ayakkabı. Hayır, terlik.
Tamam. Bu kadardı. Şimdi ikinci çizim molası, video molası. Şöyle yaptım. Bir de size şey göstereyim. Çizgi değeri diye bir şey var. Şimdi yani çok okey gözüküyor ama çok normal gözüküyor. Ama ona birazdan çizgi değeri gireceğim ve çok değişik olacak. Onu göstereceğim. Bir de Ece burada şey yaptı. Ben arka plana ne yapabilirim diye şey yaptım da arka plana böyle minik bir örnek falan yaptı. O yüzden onu buraya yapmaya çalışacağım. Şimdi size çizgi değerinin gücü abi. Daha demin bakın yine güzel gözüküyor ama şu görüntüye bir çizgi değeri şu bu arada. Şunu yapıyorum ya. Bu yani direkt ve çok güzel. Şimdi birazcık salıyorum çünkü öğle molasına çıkacağız. Besleniyorum.
Öylesine çıkmamıza 6 dakika.
Ve papay.
Evet.
Bugün papay istiyoruz. Normalde gel buraya. Normalde her gün yemiyoruz
Her gün yiyoruz ya.
çünkü ya kaç lira oldu papay?
Her gün yiyoruz.
43 lira mı oldu?
44 oldu. 44 oldu.
44 mü oldu? 32 idi senenin başında. 34 oldu, 36 oldu, 40 oldu 1 Ocak'ta. Şimdi 44 olmuş. Aldık. Bir de bugün ama güneşli. Dün de güneşliydi ama dün böyle aşırı soğuktu. Bugün hem güneşli hem soğuk değil. Neyse. Yemek yiyeceğim.
Ya.
Çok yoruldum. Bu yüzden kendimi motive etmek için video çekiyorum. Böyle bir şey yapmak için. İnşallah sesim geliyordur bu arada ama. Şimdi bunu yaptım. Şöyle. Ama arka plan yok. Buraya böyle bir şeyler yaptım bilmiyorum. Şurada tuval var. Burada tuval var. Burada da gelmeyin var. Ama bilmiyorum. Ton şeyimi beğendim yani. Hoş. Şimdi bilmiyorum. Kurs bitsin ne kadar kaldı? Saat kaç? 15 dakika mı geçti? 4.30. Şimdi şoka gidiyoruz. En son böyle oluyor. Kamerada bence kötü gözüküyor ama.
Yok. Çekiyor musun? Herkes duysun. Sanki bunu izleyin ya. Para kazansın da çikolata alsın kendine.
<laughs> Ya şey diyordum da ben şimdi markete gidiyoruz ama ben böyle hava almak için gidiyorum.
Para harcamıyor ya.
Motivasyonumu falan geri toplamak için. Bir şey almayacağım. Elif de işte çikolata falan alacaktı. Ben şey diyordum. Çikolata alırken bile 50 kere düşünüyorum. Yani asla hiçbir şey paramı harcamıyorum. Aslında bu arada para sıkıntısı da çekmiyorum.
5 lira ya. 5 lira ya.
Kanka 5 lira fazla para ama almamak var, anladın mı o çikolatayı?
5 lira fazla para mı? 5 lira başka bir şey alamıyorsunuz da Türkiye şartlarında. Al gitsin.
Tamam ama 5 kere çikolata almaktan vazgeçsem başka bir şey <laughs> alabilirim.
Ne alacaksın?
Almayacağım, onu da biriktireceğim.
Almıyorsun da. Defol git ya.
<laughs> Ben aşırı cimri ve birikimci biriyim sanırım kendime karşı. Bakın şimdi değerlendirmeye geçtik. Böyle. Bakın Elif'inki şu. Benimki de şu. Yani böyle bir şeyler. Bilmiyorum.
Renkleri belli.
Şimdi değerlendirme vakti. Evet abi çok güzel yapmış.
Ne ben
Çok güzel yapmış. Çok hoşuma gitti. Ve bitirmiş yani.
Arkadaki hani yamuk olmasın. Aynı şekilde kızın ayağı biraz devriliyormuş gibi oluyor. Sanki çanta onu geriye çekiyormuş gibi.
Aslında şey fotoğraf çekerken biraz geri gideriz ya, onu şey yaptım ama çok böyle biraz düşüyormuş gibi
Ama o hani o böyle bacaklar şöyle <laughs>
Evet. Çıktık.
Evet.
Bugün bitti. Çok şükür Allah'ıma.
Sonunda.
Geldim. Kamera beni oldu. Benim kameram pek değil. Şu an led ışık açık. Işığı açarsam daha mı iyi? Evet, daha iyi. <laughs> Okay. Şimdi ben birazcık oyalandım. Ya oyalanmadım. Dinlendim. Oyunu falan oynadım. <laughs> Bir şeyler yaptım. Yemeğimi yedim. Normalde yemeğimi yiyip yatardım çünkü yemekten sonra böyle bir Max geldi bir dakika. Yemekten sonra böyle bir mayışıklık geliyor yani ve yatmayı çok seviyorum. Ama dedim ki yatmayacağım çünkü bilmiyorum, YouTube beni bence birazcık motive ediyor çünkü yani ben normalde çalışmam ama şu an çalışasım var ve çalışacağım. Şimdi size detaylı çalışma şeyimden bahsedeceğim. Çünkü bundan sonra sizi yana koyacağım ve hani göremeyeceksiniz <laughs> büyük ihtimal tableti. Şimdi şöyle, siz için bütün setup kurdum. Buradan mesela dün ben ses bilgisi çalışmıştım. Ben şu 10 dakikalık videoyu izledim. Bir saatte falan izledim yani 10 dakika olduğuna <laughs> bakmayın ama bu benim şeyim. Ondan sonra gittim burada özenle özenle not aldım. Bu kadar özenmemin sebebi çünkü yani bunlar kalıcı. Direkt şurada Türkçe diye bir kitap oluştururum. Bu arada uygulama isimlerini de söyleyeyim şöyle. Ondan sonra burada böyle bir ses bilgisi notu oluşturdum. Bakın size çok tatlı bir detay göstereyim. Herkese gösteriyorum. Çok tatlı. Neyse. Ondan sonra da gittim Google'dan şey indirdim. Test indirdim. Onu da bu Procreate'de falan açtım. Buradan dün şu soruda mesela delirmiştim abi. <laughs> Neyse. Burada işte ay, böyle sayfalar oluyor. Lan geç. Hı, tamamdır. Bunları böyle işte not alarak şey yaparak falan çözüyorum ve bence çok işe yarıyor. Bugün de bu testlere devam edeceğim. Çünkü burada bir tane sayfam kaldı. Bir de iki testim daha var. Bunları bitirdikten sonra bence ses bilgisini artık kavramış olurum. Amin. O yüzden şimdi sizi yana koyuyorum ve ben bunları çözmeye gidiyorum. Şimdi bitirdim. Zaten bir sayfası kalmıştır. Şunu kapatayım hatta. <laughs> Hazır mısınız? <laughs> Ben hiç hazırım. Belki kırmızı kalem alayım. Ya da mor alacağım. Mor candır. Şeyden Google'dan bakalım. C, B, A, B, A. C, B, U, A, B, A. Ya neyim ben ya? Abi çok iyi. Aa, ben kamerayı şey yapmışım. Hep öyle yapıyorum. D, C, D, D, hepsi D. D, C, sonra gerisi D. Hazır mısınız? Ya arka sayfada çok olabilir bu arada. D, çok iyi gidiyorum. Burada yanlışım çok olabilir. C. Oha ve bundan emin değildim. Bakın şey almıştım. D. Ben çöz.
Değil mi konuyu derken yanlışım çıktı. Ya bu D'ymiş. İşte bilmiyorum, bir daha <laughs> bakacağım, hatırlamıyorum. Aa D, bundan da hiç emin değildim. Aa çok iyi. Sadece bir yanlışım var. Tamam, ben buna bakacağım şimdi. Şimdi yeni testi indirdim o sırada da. Şöyle. Max tabii ki. <laughs> Çok tatlı. Şimdi tabii ki cornflakes istiyor abi. Değil mi? Değil mi? Eşek. Şimdi yeni testi göstereyim şöyle. Temiz bir sayfa. Şimdi yavaştan videoyu bitiriyorum. İnşallah sizi motive edecek bir video olmuştur. Yani böyle çok ciddi bir ders çalışma vlogu değildi. Bilmiyorum. Belki editte özenirim ve öyle gözükür. Ama güzel ders çalışma vlogları atacağım çünkü benim de çalışmam gerekiyor. Hedeflerim hakkında ayrı bir yerde söz edeceğim. Yani belki ders çalışma vlogunda söz ederim bilmiyorum ama sadece şunu söyleyeyim, ben AYT'ye çalışmıyorum yetenek sınavına çalıştığım için. Sadece TYT'ye çalışıyorum ve 350 falan almam gerekiyor TYT'de de. Şu anda da 55 net falan yapıyorum ortalama. Öyle. Şimdi gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Buraya kadar geldiyseniz yemin ediyorum çok teşekkür ederim. Yani yorumlara yazın. Eskiden emoji falan bırakıyordunuz. Çok tatlı oluyordu. Yine bir emoji olabilir yani. Bir hoş olur buraya kadar gelenler için. Öyle. Hepinize görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Vallahi fırtına var. Dikkat edin. Bye.